Bir adım kaldı. Ben hiç hayallerimi kirletmedim. Hayallerim beni terk etse de, hayallerim beni kandırsa da. Evet, üzüldüm, kırıldım, çok kırıldım. Ağladım hatta yüreklice, yürekten yüreğime. Ama kirletmedim. Ne yüreğimde, ne gözümde, ne dilimde. Umutlarım vardı mesela. Hayallerime yoldaş, hayallerim gidince yıkılan, sessizleşen, hayalsiz kalan umutlarım. Yüreğime saklanan, saklandığını benden bile saklayan umutlarım. Sesim vardı benim. Hayallerime hayal yaratan, umutlarımı bulaşıcı yapan, bana kıble, gönlüme yol yaratan, hayallerimle kaybolan, yüreğime sığınak olan. Şimdi sessizim, dilsiz, sözsüzüm, kendime küskünüm. Velhasıl bir adım kaldı elimde. Bana sadık olan, yüreğime saklanan, saklandığını unutan. Hayallerime sadık, umutlarıma sadık, sessizliğime saklanan sözlerime sadık. Yalnız sadık.